Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Çınar?
Bugün yapı kapışması yapıyoruz.
Serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Çınar, şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar, o ikisini yapın ama yorum atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın tabii ki. Hadi Çınar, şuradan seç bakalım ne çıkacak.
Tamam, seçiyorum şimdi.
Bana geldi.
Sana geldi.
Mini biyomlar.
Vay, çok güzel. Hadi.
Tamam.
Burası benim.
Evet, orası senin.
Aa.
Evet arkadaşlar, mini biyomları yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir balonumuz var ve çiçekler var. Hadi Çınar başla. Arkadaşlar 3 tane dediği için ben bir tane köy yapacağım. Şöyle toprak yola da alalım.
Arkadaşlar ben de işte birazcık güzel. Şimdi çok şey yapmak istemiyorum arkadaşlar.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle 4'e 4'lük bir platform yapalım. Sonra buraya yolları koyalım.
4'te 4.
Şöyle. Arkadaşlar mesela burada şey olsun. Böyle. Yok, bu çok büyük oldu. Şu olsun. Yok, bu da çok büyük oldu. Şuraya şunu yapayım bari. Yok, bu he, şöyle yapılıyordu. Böyle böyle. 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 Evet. Sonra arkadaşlar şuraya bunları ekleyelim. Böyle. Buraya da şey ekleyelim. Şöyle yapalım ilk olarak. Heh. Buraya hemen su kovası yazalım. Ve yapmış olduk. Şimdi ikinci olarak ben Nether yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden Nether'ın şunlarını alalım. Sonra portal yapmak için arkadaşlar ne yapabiliriz? Portal. Portalı bunu istediğimiz yere koyabiliyor muyuz? Hayır.
Portalı şey yapalım o zaman. Şu neydi? Flama yazalım. Evet. Ha, evet aslında iyi oldu. Şimdi ilk olarak şundan da alalım. Şöyle. Bu biraz büyük olsun. 5x5 olsun bu arkadaşlar. Bir de buradan. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle düşüneceğim. Şu taraf kırmızı, bu taraf mavi olacak. Şöyle. Şunu hemen kapatalım. Buraya da devam edelim şöyle. Aa, yanlış yaptım neyse. Buraya da aynı şeyleri yapalım arkadaşlar. Ve portalı ekleyelim. Sonunda da Nether'ımız tamam olsun. Şöyle oldu. Şuraya biraz daha yok. Şu böyle iyi. Şuraya da büyük bir dağ ekliyorum arkadaşlar. Buraya da portalımızı koyuyoruz. Hatta şeyler yapalım arkadaşlar. Ağaçlar. Onlar da mum olabilir. Mavi ve kırmızı ağaçlar. Evet arkadaşlar çok güzel oldu bence Nether'da. O da güzel oldu. Şimdi ben sonrasında çöl yapmak istiyorum. O yüzden hemen şuradan kum alacağız. Başka şey kum taşı şeyi. Heh, bu. Sonra mum yine yazmamız gerek. O da şey için. İşte. Neydi adı? Unuttum neyse. Arkadaşlar şunu şöyle hemen yapalım. Bu da 5'e 5'lik olsun bence. Evet ya. Evet oldu. Şimdi buraya bir tapınak yapalım. Aa, yanlış oldu. Şöyle. Heh. Buraya da terakota, yok yanlış yazdım. Tera, ha burada varmış zaten. Şimdi hangisi şuydu? Evet bu oluyor. Şunu da buraya koyalım. Sonra hemen şu mumları ekleyelim. Evet arkadaşlar benimki oldu. Şu köy çok küçük kaldı bence.
Çiçeğim gitti ya. Şuraya koyalım. Tekrardan. Şimdi bunu kıracağım. Dur. Heh. Tamam, şunları atıyorum. Şunu alacağım. Şunu, bunu, bunu. Kum mu? Hayır ya, kum değil. Su kovası. Su kovası, bir de mum alalım. O da köylü olur. Mesela şu mumu alalım. Çok değişik görünecek ama öyle.
Şey
Çınar sen
Nether'da bir çiğ kırmızı çiğ, onun adı neydi?
ne? Ha, Fortress.
Hani Fortress işte. Ha, onlar Fortress mı?
Evet. Evet, sen de aklıma bir şey getirdin. O yüzden ben de onu yapacağım.
Hmm.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Köyü tamamladıktan sonra Çınar'ın dediğini kendi Nether'ıma uygulayacağım.
Hı.
Bu olmadı herhalde. Başka yapalım. Şöyle, böyle. Şurayı ne oluyor ya? Heh. Böyle. Sonra buraya, burada mesela köylüler olsun.
Hı.
Şuraya çit ekleyelim. Buraya yeni bir ev yapalım şöyle. Dur, yanlış yaptım. Şöyle. Böyle. Böyle böyle. Tamam. Bence köy daha güzel oldu. Ve Çınar'ın dediğini şimdi uygulayacağım. Hemen şuradan nedir? Nerede o? Heh. Nedir? Tuğlası. Şimdi bunu alıyorum, bunu alıyorum, bunu alıyorum. Bunlar zaten burada. Şimdi şunları biraz devam ettireyim. Şöyle. Sonra böyle biraz dursun. Şöyle. Şöyle genişletelim biraz. Lav ekleyelim. Lav. Nasıl yapacağız onu ki? Şey yapalım. Halıdan yapalım direkt ya. Evet, halıdan güzel olur aslında. Şöyle şurası lav olsun mesela.
Şurayı uzatıyorum. Böyle genişletmeyeceğim. Ama şuraya kadar değilsin. Şurada dağ olsun. Burada da fortress olur. İşte. Olmadı sanki ya. Olmadı ya, olmadı. Başka bir şekilde yapacağım. Olmadı çünkü. Nasıl yapabilirim?
Arkadaşlar ben sessizim çünkü kimseye kopya vermek istemiyorum yani. Ama az önce verdim.
Ben konuşmam gerek mecburen.
Ben Çin'e ay, pardon.
Arkadaşlar mikrofon düştü. Mikrofonu düzelttim arkadaşlar da. Fortress'ı nasıl yapacağım ya? Oo.
He, sonra diyorsun. Ben yaptım orayı.
Sen tamam neyse.
Bakma.
Neyse şöyle yapalım ya. Direkt şöyle şuradan gelsin. Sanki devam ediyor gibi. Şuraya da biraz Wither iskeleti ekleyelim. Sonra biraz Blaze ekleyelim. Tamam, hatta Piglin de ekleyelim ya arkadaşlar. Şöyle Piglin de sarı olmaz. Bunlar da normal mum olsun bari. Piglinler. Piglinler daha çok şeyde oluyor. Kırmızıda bir de normalde. Normalde oluyor evet ya. Evet, normal yerde oluyor. Tamam neyse. Tamam, benim şeyim hazır. Çınar seninki bitti mi?
Benimki de şimdi bitecek benimki de.
Tamam.
Ben seni beklerken bir tane daha yapayım bari.
Özgür ben bitirdim.
Ha tamam o zaman. Ben ilk olarak seninkine bakayım ama gel. Şey odasına, kağıt odasına. Şimdi hadi sen göster.
O. Hadi bakalım. Heyecanlı mısın? Hani
Evet.
herhalde bu Fortress.
Evet, bu nedir? Bu normal bir
Bu bizim normal yaşadığımız yer yani. Normal dünya, orman.
orman. Burası end. Peki şu portalda bir şey var mı?
Orada böyle bir şey var.
Hayır, şu portalda, bunda.
Yok.
Ha, tamam. Güzel olmuş. Gel benimkine.
Buraya yani Özgür bir dakika.
Heh.
Buraya arkadaşlar yani ejderha koyamam yani.
Heh.
Gelip ejderhayı koyamam buraya.
Zaten ben kodunu bilmiyorum.
Ha, tamam hadi. Gelin şimdi Özgür'e bakalım.
Evet, gel.
Oo, sen piramidi yapmışsın.
Bak. Evet, bu piramit. Burası nedir? Bak fortress. Şu beyazlar şey piglin. Şu sarılar blaze. Siyahlar neydi? Wither iskeleti. Şu kırmızı ve maviler de ağaç oluyor. Şu da portal. Bak bu da köy. Şu bunlar köylü. Bunlar ev. Bu kuyu. Bunun yani çiftlik gibi bir şey.
Vay. Güzel.
Evet arkadaşlar. Bu bölümde gördüğünüz gibi biyomları yaptık. Mini biyom yaptık. 3 tane. Sizce hangisi daha güzel oldu? Onu yorumlarda belirtin. Eğer Özgür yazıyorsanız abone olun. Eğer Çınar yazıyorsanız like atın. Hem yazın hem like ya da abone olun. İşte bu bölüm bu kadardı. Diğer bölüm için, devamı için, bu serinin devamı için abone olun. Like atın, bildirimleri açın, yorum yazın. Sorumuza da cevap verin, değil mi Çınar?
Evet.
Az önce lavdan dolayı buralar yanıyordu.
O zaman bunu alalım.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.